Hem ekonomiyi hem siyaseti takip eden bir gazeteci olarak neredeyse 30 yıla yaklaştı. Nezih Demirkent gibi bir ekonomistin, bir ekonomi gazetesinin kurucusunun da çırağı olmaktan da büyük gurur duydum. Fakat bu dönemde, gazetecilik yaptığım dönemde en dürüst Maliye Bakanı olarak tanıdığım bir isim. Hakikaten abi denilebilecek bir isim. Şimdi her şeyi bir tarafa bırakıp, siyaseti bırakıp tarımla ilgili ve özellikle organik tarımla ilgili çok önemli çalışmalar yapıyor. Bugün Bodrum'da konuğumuz, Tazelenme Üniversitesi'nin konuğu, tarım ekonomisiyle ilgili sorarak başlayacağım. Sağ olsun bu röportajı da yani hatırım için verdi galiba. Onu da özellikle ifade etmiş olayım. Tarım ekonomisi herhalde Türkiye'yi kurtaracak en önemli konu diye düşünüyorum.
Yani Türkiye'nin sadece tek bir ekonomi veya tek bir programla kurtulma şansını düşünmemek gerekir. O olmaz. Ama eğer bu birkaç tane bileşenden oluşacaksa bu kurtulma, Türkiye'nin yeniden çok ciddi bir ekonomik güce kavuşmasına ilişkin program, bunun içerisinde tarım sanayinin de önünde birinci sırada yer almalıdır. Bu doğru. Bu doğru. Bugün burada arkadaşlara aslında sizin dediğinizden daha farklı bir şey de anlattım. Bizim sadece üretmemiz yetmiyor. Üretimden düştük. Çünkü ithal edilerekten insanların gereksiniminin sağlanmasını yeterli görmek ekonomide yapılacak en büyük yanlıştır. Osmanlı zihniyeti gibi bir zihniyettir bu. Yani tebaanın iaşesini sağladığınız zaman tamam sorunlar bitmiştir düşünülmesidir. Bitmiş gibi düşünülmesidir. Halbuki hayır. Yani bunun sürekliliği olabilecek, düzenli olarak işleyecek bir yapıya kavuşturulması gerekir. Tarımda da ülkenin genellikle hem girdi olarak, yani sanayi girdisi, tarımsal sanayi girdisi olarak hem de insanların gereksinimini karşılama açısından kendi kendine yeterli, hiç değilse olabildiği kadar yeterli bir konuma gelmesi gerekiyor. Üretimden düşmüş olan, tarımsal üretimden düşmüş olan bir ülkeyi yeniden ayağa kaldırmak mümkün değildir. Ordusu savaşta mağlup olmuş bir ülkeden bile daha fazla zarar görmüş bir ülke gibi olur orası. O nedenle tarımsal üretimin yeniden canlandırılmasını müthiş şekilde önemsiyoruz. İkinci önemli olayımız da tarım ürünlerinin tam anlamıyla her şeyiyle beraber kullanılması olayı. Eğer bizim üretimimizde ürettiğimiz şeyler her şeyiyle beraber değerlendirilse büyük olasılıkla tarımdan elde edilen gelir %50 olmasa bile büyük oranda artacaktır. Çok önemli bir olaydır bu. Dolayısıyla bu atılış sırasında sadece gelir kaybından mahrum kalmıyor bu toplum veya Türk toplumu. Onun yanında alması gereken besinlerin büyük bir kısmı attıkları kısımlarda kalıyor.
Dolayısıyla onları almak, değerlendirmek ve yeniden insanlara vermek de bu ekonominin en temel yapıcılarından biri olmalı. Haklısınız, tarım ekonominin geneli içerisinde gerçekten birinci sırada yer alması gereken bir olay. Onunla beraber sanayisi ve onların da öncesinde, çünkü tarımı da sanayiyi de götürecek olan eğitimi kesin olarak bu Türkiye'nin gelecek programının belirleyicileri olarak koymak gerekiyor.
Ben bir de biraz daha yerel anlamda bir soru sormak isterim. O konuda fikrinizi almak isterim. Muğla tabii ki turizmin ön planda olduğu, yani o lokomotif, ekonominin lokomotifi turizm. Ama tarım da var ve çok da önemli bir yer alıyor ve tarım da gelişimini de yavaş yavaş artırıyor. Belki bölge olarak da düşündüğümüzde aynı şekilde. Tarımla diğer ekonomik gelirleri nasıl dengelemek lazım? Türkiye için söylüyorum ve Muğla için söylüyorum tabii.
Yani burası özelliği olan bir yer. Bodrum gerçekten dünyada turizmin, hatta turizmi falan bırakın, özel ilgi alanı haline gelmeye başladı. İnsanların özel ilgi alanı haline gelmeye başladı. Datça, Knidos biliyorsunuz. Knidos'un hikayesine bakarsanız oraya çok çok eskiden orası ada zannedilir, uzak bir yer zannedilir. Dolayısıyla buradan cüzzamlı olan hastalar götürülüp Knidos'a bırakılırmış. Neden sonra anlaşılmış ki oraya bırakılan bütün hastaların hepsi iyileşiyor. Yeniden orada bir medeniyet ve Knidos'u yaratıyorlar. Şimdi Bodrum ve çevresi bu açıdan ele alındığında bu özellikleri mutlaka ön planda tutulması ve başka yerlerden bu özelliğinin kullanımına ilişkin net destek alması gerekiyor. Yani her şeyimi kendim yapacağım, şunu da karşılayacağım, bunu da karşılayacağım diyemez yani. Oturup da buraya gelen insanların en sağlıklı şekilde yemesini, içmesini, yine en iyi şekilde barınmasını, hele sosyal yaşamın içerisinde kalaraktan buraları gezmesini veya buralardan yararlanmasını sağlamak en önceliktir. Ve buna da bu bölgenin dışındaki bölgelerde büyük ölçüde destek olur. Ayrı bir olay. Ancak bu tür yerlerin tarımla ilgilenmesi halinde öne çıkartacakları bazı unsurlar vardır. Marsilya sabunu duydunuz mu?
Duymadım doğrusu.
Marsilya sabun, bildiğin bizim zeytinyağı sabunundan pek bir farkı yoktur. Yalnız fesleğen kokar. Fesleğenli zeytinyağı sabunudur. Hatta Marsilya'da benim Fransa'da olduğum, yani 1980'lerin başındaki <laughs> dönemlerde bütün satıcı kızlar fesleğen sabunuyla yıkanmak ve fesleğen kokmak zorundalardı. <laughs> Orada
Enteresan. <laughs>
Marsilya'ya gidip de Marsilya sabunu almadan ayrılmış tek bir turist göremezsiniz.
Olay o. Marsilya'ya mı gittin? Sabun getirdin mi? Bu kadardır bu olay. Dolayısıyla bu tür yerlerin tarımla ilişkilendirilirken işte böyle bir bağlantıyı kurmaları gerekiyor. Buraya gelip de sadece yine Çin'den gelmiş, şuradan buradan gelmiş olan hediyelerle, şunlarla bunlarla geriye dönmemesi gerekiyor bu insanların. Bu bölgedeki ürünlerden ha burası, ha Muğla, Muğla'nın daha uzağı, hatta ta şeye kadar, İç Anadolu'ya kadar gidebilir bu olay. Dolayısıyla buraların tarımla işbirliği bu açıdan inanılmaz derecede önemli. Şu anda Bodrum mandalinası denen dünyada eşi olmayan, aroma taşıyan ve çekirdekleriyle de çok büyük bir değer olan, bilmiyorum farkından mı Bodrumlar bunun.
Farkındayız sayın. Farkındayız.
<laughs> Dolayısıyla onlarla yapılacak, aynı zamanda etrafınız tamamen zeytin dolu milasıyla, şunuyla bunuyla.
<laughs>
Bu tür ürünleri buraya geldiği zaman Halikarnas sabunu, Halikarnas kolonyası, sözün gelimi büyük bir ihtimalle bu daha önceden ruhsat patentlenmiş bir şeydir, isimdir, ona kullanamazlar ama böyle bir isimle belediyenin de öncülük ederekten böyle bir olayı götürmesi inanılmaz derecede önemlidir. Bu sene oradaydım, Halikarnas'taydım, şunları aldım. Ondan sonraki sene Antalya'daydım, şunları aldım. Kapadokya'daydım, şunları aldım dedirtmek gerekiyor. Tarımla bu tür turizm bölgeleri arasındaki ilişki kurulmasındaki en pratik yol olarak bunu görmek gerekiyor bana göre.
Çok doğru. Bu yolda da çalışmalar yapılıyor. Hem Muğla Büyükşehir tarafından hem Bodrum Belediyesi tarafından. Umarım başarılı olur ve olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak da ben çocukluğumda kendi kendine yeten 7 ülkeden bir tanesiyiz dünyada derdik. Artık diyemiyoruz. Türkiye'nin kurtuluşu sanıyorum yine tarımda olacak galiba, değil mi?
Kesinlikle. Ama bunun için yani tarımda olacak da şu andaki yapıyla, şu andaki altyapıyla tarımdan çok büyük bir şey beklememek gerekir. Su fakiri olma konusunda hızla ilerleyen bir ülkesiniz şu anda. Önümüzdeki yıl neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Türkiye'nin denizlerine tek bir damla su akıtmaması gerektiği gibi aynı zamanda da kışın ortasında biriktirdiği suyu yazın kullanacak olan barajların kış boyunca elektrik ihtiyacı daha fazla olduğu için biriktirdikleri suları kullanmalarının önlerine geçilmeli. Büyük bir hızla. Bazı nehirler, hatta bu neyse onu kavram olarak söylemek hoşuma gitmediği için başka ülkelerin liderlerinin bile Türkiye üzerindeki projelerinde belirli nehirleri belirli bölgelere, örneğin Sakarya Nehri'ni Konya Ovası'na çevirerekten onun yeraltı sularını sürekli olarak canlı tutma projelerini görürsünüz. Bunu başka ülkelerde görürsünüz. Bizim başlattığımız bir proje vardı siyasette olduğum dönemlerde, müthiş şekilde önemsediğimiz bir olay.
Torosların güneye akan sularını belirli bir havuzda toplayıp 27 kilometrelik mavi tünelle Konya Ovası'na çevirme olayıydı. Proje çalışmaları vesaireler o zamanlar yapıldı, edildi.
Hatırlıyorum.
Maalesef 2 yılda, 3 yılda boğazın altını geçen projeler gerçekleştiren Türkiye neredeyse 20 küsur yıldır bu projeyi tamamlayamadı. Hala tamamlayamadı. Çok önemli. Tarım önemli. Yeniden yeterli hale gelmesi işten bile değil. Ancak öncelikle bu altyapısını tamamlayıp bu tür projelerini özellikle de Marmara Denizi dahil olmak üzere balık da bir olaydır.
Çok doğru.
O Ergene Çayı'nın, Trakya'nın bütün bu kirliliklerden büyük bir hızla arındırılaraktan yeniden tarıma döndürülmesi gerekiyor.
Umut var yani.
Bu olursa var. Umut zaten kaybolmaz. Umut her zaman var.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir bakana Zekeriya abi diyeceğim. Bu benim için de yıldız olacak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim abi.
Estağfurullah. Ha, bu arada ben bir zamanlar Dünya Gazetesi'nde de köşe yazarıydım.
Biliyorum, biliyorum.
O da meslektaşız.
Çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.
<laughs>
Nezih Demirkent'in de en çok güvendiği insanlardan bir tanesiydi. Bunun şahidiyim ben. Telefonla konuşurken Zekeriya Bey'le evet bir adam arıyor derdi. İşte adam burada.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Zekeriya Bey'le yaptığımız görüşme, Zekeriya abimle yaptığım ekonomi üzerine röportaj çok önemli. Bunu bodrumgündem.com'da da deşifresini yaparak yayınlayacağım. Kayda geçmek adına. Umut hala var. Umut tarımda.